Suluköy mahallemizde dört tane mezarlığımız var. O bir diğer mezarlıklar da bize. Daha büyük mezarlık aşağıda. Başkanım İlhan Geçit köye geldiğinde talepte bulunmuştuk. En kısa zamanda mezarlığımızın bu sundurma şeyini yaptı. İşte yağmurda bir cenaze olduğunda vatandaşlar şu anda çok güzel oldu. Çok memnunuz. Allah razı olsun. Teşekkürlerimi iletin ekibine ve kendisine. İnşallah diğer mezarlarına sırayla inşallah onları da yaparız inşallah. Biz başkanımızdan razı, ekibinde razıyız. Allah razı olsun. Memnunuz. Hizmetler yapıyor. Hiç durmamış. Geldikten bu yana her gün arabaları yol olsun, su olsun, ne her konuda biz çok razıyız. Allah razı olsun. Güler yüzlüğüne de, oraya gittiğimizde de, bir derdimiz o kapı açık olduğunda da, ekibi de öyle, başkan yardımcılar da öyle, hepsi müdürler de öyle. Biz hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi ediyorum. Bana göre çok iyiler yani. Şanaxan'da da istina duvarları olsun, yolları olsun, bizim ara yolları falan hepsinin teşekkür ederim. Bundan daha iyisi olmaz. İnşallah başkanıma bundan sonra daha güzel şeyler, hayırlı ömürler, görevinde başarılar diliyorum. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.